Like attım sadece.
Bence ses duyarlılığı olsun ya. Yaratık sesimize kovalasın.
Ya oynasak mı bugün ya?
Ne diyorsunuz? Çok güzel olur lan.
O, o kesin olmalı diyorlar. Tamam aç lan. Dünün özeti bu.
Oğlum sesi duymuyor musun?
İzlemeyenler varsa izleyin bak. Geldi. Sus. Sus. Kime nişan aldı lan o?
<laughs> Bana aldı. Zor kaç.
<laughs>
Nasıl tırıs tırıs gittim sola doğru. Işığı kapatsanıza, ışık var diye.
Geldi geldi.
Bilinçli ilerleyelim. Evet biliyorum, senin kulağına fısıldıyor, seni çağırıyor. Tuğkan şeytana uyma.
Tuğkan.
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 Anahtar bende, giremezsin.
Kapıyı aç.
Açmam bunu yap.
<laughs>
İmdat! İmdat! Bir donate gelmişti, ona baktım. Siktir et kardeşim, öyle şeyler yola boş. İmdat! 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 Seni ben amına koyayım, sen burada ne yapıyorsun? Adam orada bekliyormuş, ses de etmiyor.
Lan amına kodukurum. Vuruldum. Sikerim, aynı anda gidelim o zaman.
Osurup.
Amına koyayım, çekil. Atlanı var şurada, çekil. Çekil şu atlanı lan.
Direkt atlanını am- Hala atladı diyor, başımızda boss var.
Ne atı yani, adam, adam at gibi. İş bittikten sonra haber verdin bize.
Geliyor amına sikerim.
Ben bunu hiç böyle görmedim lan.
Tuğkan gel.
Bir dakika.
Amına sikerim.
<laughs> Tipe bak lan.
Tuğkan gel, Tuğkan gel.
You got that motherfucker. Cesurum cesur, gördün mü? Kaç kaç.
Atı.
Çatıdan atladım amına koyayım.
Şu aydınlık yere doğru gitti bak. Ha o sağa doğru girdi.
Bir şey, bir şey olmaz, korkmayın o kadar ya. Ananı sikeyim, kaç kaç.
Ne ya? Ne oldu? Ne oldu?
Kaç kaç kaç.
Ne oldu?
O ne lan?
Ne oldu Tuğkan?
Koyuyorum.
Koy.
Allah'ım.
Koşarak buraya geliyor. Kaçın amına sikerim, bir şey geliyor.
Sıkıştık.
Lan!
Amına koy.
Lan!
<laughs> Lan yürü.
Amına koduklarım.
Yürü oğlum, sikerim seni.
Aa! Amına sikerim.
Hıyara bak ya. Hareketlere bak. <laughs>
Ya abi bu tarz oyunlarda kimin sizi taşıdığını hatırlayın yani. Hep benimle taşak geçiyorsunuz ama. Hep ben taşıdım. Hep ben taşıdım.
Helal olsun Alpis sana. Koş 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 koş.
Geliyor geliyor amına koyayım geliyor. Vuruyorum, stun vuruyorum.
Nerede bu orospu çocuğu?
Amına koyayım.
Lan hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Direkt kaçalım. Ananı sikeyim.
Oradan geliyor.
Çabuk.
Allah'ım bloklama.
Koy. Kaç! Kaç!
Oranınki açık şeyi.
Hadi koş.
Ye.
Tamam hadi gidelim.
Yanıyor gel.
Hadi gidelim.
Takip edin.
Gelsenize be.
Ananı sikeyim.
Bırak onu, bırak.
Ne var orada? Bırak kalsın.
Aa! <laughs> Ben neden korktum lan? Bırak onu. Bir dakika dur.
Ne var orada? Bırak kalsın.
Aa! <laughs> Hiçbir şey yok lan. Bırak onu, bırak.
Ne var orada? Bırak kalsın.
Ha burada burada.
Bırak kalsın.
Aa!
Gel gel kapı burada.
Hangi arka kapı?
Aa.
Şurası arka kapı da siktir et, gel gel.
Aa maden maden de yanıyor. Burayı da yakabiliriz.
Bekle atlama, bekle adam gelsin.
Atlama. Gelirse atla.
Bak beni blokluyorlar yine burada. İzle.
Gelmiyor.
Geliyor aşağıda.
Yok şu an. Geliyor. Geliyor.
Bekle bakalım, buraya dönecek.
Geliyor.
Buraya geliyor mu?
Atlayın artık.
Atla.
Atla amına sikerim.
Atla. Aa! Götümden vurdu. Holmes amına koyayım senin ya. Oynayacağın oyunu sikeyim Holmes. Siz bütün gece şu kamera ayrık mı izlediniz? Burası ayrık mıydı hep böyle? Abo!
Abi ne yapayım, adamı kaldırıyorum.
Kaldırma şunları, temizle amına koyayım ya.
Baboli ne oldu amına?
Ne bi- Baboli yokmuş ki.
Abi enerjim yok.
Benim de yok. Benim de yok Holmes.
Burası çok zorladı ya beni.
Ya sikeceğim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Gelemiyorum, gelemiyorum. İkisini yakıyorum. Amerikan dublaj gibi sahne lan.
Abi enerjim yok.
Benim de yok. Benim de yok Holmes.
Ya sikeceğim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Gelemiyorum, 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 gelemiyorum. İkisini yakıyorum. Kaç. Enerjili adam lazım.
Ben de slowladım, ben de slowladım.
Oyala bunları, ben bunları kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Oyala. Bir şekilde oyala. Yak şimdi.
Oyaladım.
Baboli fenalık geçiriyor amına koyayım.
Geldim, ne oldu, ne yapıyorum?
İçeride.
Ne oluyor oğlum?
Baboli'nin gelişi çok iyiymiş. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yalnız kaldık beyler. Benzin yok. Sesler çok iyi bu arada. Ananı sikeyim.
Geliyor amına sikerim geliyor.
Kaç.
Kaç kaç.
Fulya!
Efendim. Arkanda arkanda.
Aa! Amınıza koyayım lan hepinizin. Aa! Amına! Gazım bitti. Aa! Orospular! Açılmıyor.
Tamam.
Kapı kapanmıyor lan, kapı kapanmıyor.
Hadi, hadi kitabı şey yapalım.
At koy kitabı.
Sözleri söylemen lazım.
Kapısı.
El-âne âne hasene. Yapacağınız işi sikeyim böyle mi?
Yak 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 yak. Savaş, bundan sonra savaşıyoruz.
Ben kaçtım ama.
Lan bu kapı açılmıyormuş. Amına çek. Abi tut şuna tut.
Buradan.
Gel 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 gel.
Abi niye yaktık kitabı kafanız?
Kaç kere kaç kere Allah belanı versin.
Buna koyayım, ateş ediyor lan bu.
Ateş mi etti amına koyayım?
Ee, Fulya normalde korkmuyordun sen. Ne oldu? Bu oyun biraz ağır geldi galiba. Ee, barda barda buluşuyoruz.
Tamam.
Bar neresi?
Kaç amına koyayım kaç. Kaç barını sikerim.
Bar. Buradayım. Buradayım orospu. Orospu. Fulya. Ayağını sikeyim. Ne oldu? Onlar da soldan gidiyor bak.
Tuğkan?
İçerideyim. İçerideyim, içerideyim. Girmeyin, girmeyin.
Neredesin lan?
Burada, burada.
<laughs> Buradaymış yaratık kadın.
Burada, burada, burada. Ananı sikeyim. Kaç, kaç.
Ya hayır!
Kitabı aldım.
Al kaç.
Kaçın.
Kapıyı bir kişi bassın. Kaç kaç.
Koş, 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 koş.
Amına sikim kaç.
Revas abi. <laughs> Revas abi. Mor ışığın azaldı, pil bul. Rebas abi, pili tak. <laughs> Amına koyayım, götümüzden soluyoruz oyun oynarken. Chat'ten Rebas abi diyor. Benim aklımda chat mi var oğlum?
Üst katta bir şey var.
Arkadaşlar siktirip gidelim mi?
O ses nereden geliyor? Baboli sana bir şey söyleyeyim mi? Bence oyun içi mikrofon daha eğlenceli ya. Yani o seslerin uzaktan gelişi, oyun içinde kendini duyurma şeyi var ya, çok daha iyi.
Üst kattansa hiç gitmeyelim babuli. Ben alttan diye düşünüyorum.
Gitmeyin gitmeyin. Anahtar yok hiç.
Dönü burada bir şey var ya.
Dön dön sikerler, dön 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 git.
Ne var?
Sikerim.
Oğlum sikerim bak.
Git git git. İn aşağıya oğlum.
Amına koy. <laughs>
Ne var ne?
Eee.
Bilmiyorum kapıyı vuruyor. Sikeceğim.
Senkron nasıl tutmuyor ya?
Yürüsenize lan.
Amına koyayım.
Oğlum. <laughs>
Burası çok iyiydi ya. Tipler çok iyi burada. Baboli'ye bak nasıl etrafa bakıyor. Sıçmışım amına koyayım.
Pelerin bok oldu amına. Al şu git kitapla götünü sil.
Arkadaşlar. Adam çay içiyor ya. Her, herkes Her, herkes iyi mi? Ben hiç görmedim öyle bir şey.
İçeri gel, içeri gel.
Bak Baboli'nin çıkışa bak.
Dört, dört, dört yaptık değil mi?
Yılan gibi çıkmış adam.
Evet.
Abi geldi, atlan atlanı geldi.
Ah! Götümden vurdu. Işık yakın. Amına koyayım. Herkes öldü mü? Tamam dur şimdi. Ben onlar ortada durunca sandım ki medkit var, orada duruyorlar.
Tuğkan kaç.
Kaç, Tuğkan kaç.